Sonsuz hamdü senalar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem âl ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. An Ebi Zerrin Cündebibni Cünadete radıyallahu Rahman İbni Muaz İbni Cebel haysuma kunte. Nerede olursan ol, Allah'tan kork. Yani Cenab-ı Hakk'ın hatırını kırmaktan, onun azabına düçar olmaktan e, nerede olur ve yasaklayıcı olmalı kardeşlerim. Yoksa takva, efendim sakalımızı şu kadar uzatalım, sarığımızı işte şöyle saralım, cübbeyle şöyle gezelim, efendim elimizde virtlerimiz, tesbihatlarımız olsun. Bunları küçümsemiyorum kardeşlerim. Bunlar önemli, bunlar değerli. İzini takip etmek, Kur'an-ı Kerim'i kendimize rehber kabul etmek. Şimdi bunu yapmadığımız sürece olayı, meseleyi sadece bir şekle, sadece bir surete indirgersek, işin burasında kalırsa, Müslümanlar olarak, müminler olarak gönderilmedi ki. Kur'an-ı Kerim bir hayat kitabıdır. Takvanın yolu, yöntemi, usulü, efendim ilkeleri, her şey Rabbimizin kelamında gizlidir. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselam çok özlü bir şekilde nerede olursan ol Allahu Teala'ya karşı gelmekten sakın buyuruyorlar. Allahu Teala'ya karşı gelmekten sakın. Ve etbi'is seyyiyetel hasenete. Şimdi biz beşeriz kardeşlerim, şaşıyoruz, nefis taşıyoruz, şeytan bizimle uğraşıyor, dünya beklentileri var, şeytanlaşmış bir takım insanlar var bizi yoldan çıkarmaya uğraşan. Bunlara zaman zaman uyarak, kanarak e, günaha düşüyoruz. Seyyiye şu demek, seyyiye günah, e, bize günah kazandıran ameller. Bir seyyiye, bir kötülük, bir günah kazanacak bir amel yaptığın zaman hemen arkasından bir güzellik yap ki temhuha buyuruyor Efendimiz. O yaptığın güzellik, o günah olan şeyi yaksın, yok etsin. Hani bazen kardeşlerimiz bize geliyorlar, diyorlar ki hocam ya ben işte o kadar büyük günahlar işledim ki, yani adam öldürdüm, katillik yaptım, zinaya düştüm, içki içtim, kumar oynadım, faiz yedim, şu kadar büyük günahlarla meşgul oldum. Evet, bundan sonra Allahu Teala beni affeder mi? E ne biliyorsun affetmeyeceğini? Peki ne yapalım böyle bu kadar büyük günahlarımız olsa bile Rabbimizin kapısından başka gidecek bir kapımız var mı? O zaman tevbe kapısını son nefese kadar çalacağız.
Bir gün, beş gün, on sene, yirmi sene bir anlık belki bir samimi tevbemiz bütün günahlarımızın affına vesile olur. Ve dinimiz o kadar böyle merhamete, Rabbimizin merhametine dayanan bir din ki, bırakın imanımız var elhamdülillah. Ama beşer olarak hata Müslümanlar, müminler olarak tevbe edersek, bu ne kadar kötülük yaptın şu kadar. Hiç Rabbimizin rahmetinden ümit kesmeden o kötülükleri telafi edecek hasenelerle uğraşmak lazım. Nedir hasene? Mesela dilimiz kelime-i tevhide alışsın. Salat bunları gücü nispetinde telafi etsin. Efendim alışverişte mi bir yanlış hata vardı, bunu düzeltsin. Yani Rabbimizin rahmetinden ümit kesmeden son nefesimize kadar, çünkü terazi kurulduğu zaman iyilikler bir kefeye, kötülükler bir kefeye konulacak. İyiliklerin ağır gelmesi için, e hocam ben günah işliyorum, diyorum, yine günah işliyorum. Kardeşim yine tövbe edeceğiz, yine güzellikler yapacağız, yine sadaka vereceğiz, yine fakirlerin gönlünü alacağız. Yani kötülük yaptık diye şeytanın ve nefsin bizi aldatmasına fırsat verip de Rabbimizin rahmetinden ümit keserek, o yüzden nerede olursan ol, Allah'tan kork Celle Celaluhu ve bir kötülük yaptıysan onun arkasından hemen bir iyilik yap ki o yaptığın iyilik hasene, o seyyiyeyi, kötülüğü, günahı silsin, yok etsin. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam, hani hocalarımız cuma hutbelerinde bize hatırlatıyorlar ya her hafta. اَتَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Bir kimse günahından tövbe etmişse o günahı hiç işlememiş gibidir. Ama nasıl bir tevbe olacak? Kalbimiz o işlenilen günahı bir daha işlememeye kesin karar verecek. Efendim, karar olsun, yine aynı kararlılıkla yine tövbe edeceğiz. Bir daha o günahı işlemeyeceğiz. Dilimiz, azalarımız artık o yanlışa gitmeyecek. Bu, bu kimse efendim günahından tövbe eden o günahı işlememiş gibidir. Çok büyük bir müjde. Yine Efendimiz Aleyhisselam bir tavsiye olarak buyuruyorlar ki, hiç de önemli bir husus değil. Bu paralar, bu ünvanlar, bu ilimler, bu dolup taşmalar, yani herkes hayatın bir tarafından bir yol tutup devam ediyor. Ya bugün siz zengin oluyorsunuz, yarın başka birisi zengin oluyor. Efendim bugün ilim size düşüyor, yarın başka birine düşüyor ama ahlak sahibi olarak bütün bunları, yani zenginiz, fakiriz, alimiz, cahiliz, her neyse, sıfatımız, statümüz ne olursa olsun, Rabbimizin razı olacağı güzel ahlak ilkeleriyle yaşamak bu insanların tadına gerçekten doyum olmuyor.
Adam cahildir, bir şey bilmiyordur ama o ahlakındaki güzelliğiyle kendini sevdirir, size huzur verir. Hani şimdi diyorlar ya pozitif enerji. Adamla bir karşılaşıyorsunuz, bütün gününüz böyle bir aydınlanıyor. Adamda belki hiç de bir şey yok yani. Ama o ahlak, ahlakı hamide, Efendimiz Aleyhisselam'ın ahlakıyla, Kur'an ahlakıyla hemdem olmak hem bu hayatı güzelleştiriyor, hem de ahiret yolu için bize büyük bir sermaye oluyor. O yüzden e, Mevlana'mız Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şerifinden ilham alarak der ki, efendim şimdi bir adam kibirleniyor. Kibirli insanı kimse sevmez değil mi? Hiç kimse sevmez. Ama şimdi bir de ilim ehli ise o kibir o adamda ilim ehlinde o kadar çirkin duruyor ki yani hiç yakışmıyor gerçekten. Şimdi bir edep, haya, güzel ahlak e, kadına, hanımefendiye ne kadar yakışıyor? Ama şimdi kötü ahlak oldu mu onu da gerçekten hiç yakışmıyor. O yüzden e, güzel ahlak ile insanlara muamele etmek, yani Kur'an-ı Kerim'in ve sünnet-i seniyyenin emirleri, yasakları doğrultusunda insanlara muamelede bulunma, böyle alçak gönüllü, tevazu sahibi, sabırlı, cömert, efendim böyle ilmin sevdasını, Rabbimizin e, aşkının, muhabbetinin hasretini yaşayarak, bu ahlak ilkelerini hayatına aktararak yaşamak dünyamız, ahiretimiz için e, çok faydalı, bizi cennete götürecek, dünyada da bizi mutlu kılacak en önemli başlıklardan birisi. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz Hud suresinin yüz on dördüncü ayet-i kerimesinde Estağfirullah İnnel hasenati yuzhibne seyyiat vurgulayarak tekitle Rabbimiz buyuruyor ki muhakkak ki güzellikler, iyilikler, Rabbimizin rızasını kazanmaya vesile olan adımlar seyyiatı, günahları giderir. Yani günah işledik, meseleyi orada bırakmayacağız. O günahı haseneye, güzelliğe çevirebilecek ne varsa elimizle, dilimizle, hangi azalarımızla, paramızla, enerjimizle, sağlığımızla neye çalışabiliyorsak ölene kadar hasenatın, iyiliğin taliplisi olacağız. Zaten dua ederken Rabbimiz bize bunu öğretmiş. Ne diyoruz? Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten. Ya Rabbi bize dünyada da iyilik ve güzellikler ver ya Rabbi. Ahirette de haseneler ver. Yani biz bir yapıyoruz, sen kereminle onu çoğalt ya Rabbi. Azımızı çok yap ya Rabbi. Dünyada da güzellik ver, ahirette de güzellik ver. Bizi cehennem azabına karşı koru. Bu duayı öğretmiş. Efendimiz de buyuruyor ki, günah varsa, hata varsa hemen peşine iyilik yapın. Yani kulluktan vazgeçme yok kardeşim. Ben çok kötü adamım, şu kadar günah işledim de artık kulluğu terk edeyim diye bir lüksümüz yok. Kulluğa ölünceye kadar devam. Çünkü Mevlamız buyuruyor ki ayet-i kerimede Estağfirullah وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Sadakallahul azim. Ey Habibim, ölüm sana gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Ölüm gelene kadar Rabbimize ibadette yükümlüyüz. Bir de bu güzel ahlak ile insanlara muamele etmeyle alakalı Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki İnne ahabbekum ileyye, sizin bana en sevimli olanınız ve akrabekum minni meclisen yevmel kıyameti, ve kıyamet gününde mekan olarak, oturum olarak öyle nimetlere muhatap olma bakımından bana en yakın olanınız ehasinukum ahlakan, ahlak bakımından en güzel olanınızdır. Şimdi ahlak on tane madde varsa bu onunu da taşıyan Efendimiz'e en yakın olacak. Dokuzunu taşıyan biraz daha uzak, sekizini taşıyan daha uzak. En güzel ahlaka kim sahipse Efendimiz Aleyhisselam'a en yakın o olacak. Ahlak dinimizde o kadar değer verilen bir şey ki kardeşlerim, hiçbir amel güzel ahlak kadar ahirette kazançlı olmayacak. Tabi o güzel ahlak bizim böyle çıkarlarımızı, beklentilerimizi karşılayan, bunun için yapılan amelleri kastetmiyor Rabbimiz. Kendi razı olacağı emirleri, yasakları yerine getirerek efendim Müslümanlara, müminlere, bütün insanlara, affedersiniz hatta hayvanlara, bitkilere, cansız gördüğümüz eşyaya bile ahlakı hamide ile, ahlakı Muhammediye ile, ahlakı Kur'aniye ile muamele etmek bizim en ayırt edici özelliğimiz olmalı. Rabbimiz güzel ahlak ile bezenebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Rabbimiz bizleri sevdiği, seçtiği, razı olduğu kullarından eylesin. Mevlamız bütün geçmişlerimize rahmet eylesin. Kabirlerini pür nur, makamlarını cennet ve âli eylesin. Onları da bizleri de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin. Yüce Rabbimiz bizleri vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Hasta kardeşlerimize Yüce Rabbimiz Şafi ismi şerifi hürmetine acil şifalar, dertli kardeşlerimize devalar, borçlu kardeşlerimize de en kısa zamanda helalinde edalar nasibi müyesser eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.